Burdur'un Bucak ilçesine bağlı GÜNDOĞDU KÖYÜ'NDE SU HAVZASI PROJE ÇALIŞMALARI tüm hızıyla devam ediyor.
Bucak Ziraat Odası Başkanı Bilal Özel, ilçeye bağlı Gündoğdu Köyü'nde yürütülen su havzası projesinin çalışmalarını yerinde inceledi. Başkan Bilal Özel, projenin çalışmaları hakkında Kanal 15 mikrofonda konuştu. Suların tasarruflu kullanılması noktasında ne kadar bilinçliysek depolanması da bir o kadar önem arz ediyor diyen Başkan Özel, projenin sadece Gündoğdu Köyü için değil, Uğurlu, Avdancık, Karapınar ve Karaaliler Köyü'nün de yararına olacağını kaydetti. Bucak Ziraat Odası Başkanı Bilal Özel, desteklerinden dolayı Devlet Su İşleri Genel Müdürü Mehmet Akif Balta ve Gündoğdu Köyü Muhtarı Cemal Çiçen başta olmak üzere herkese teşekkür etti.
Her geçen gün kuraklık kendisini günden güne hissettiriyor. Tabii bundan 5 yıl öncesi burası Burdur ili Bucak ilçesi Gündoğdu Köyü. Buraya gölet yapılması konusunda Gündoğdu Köyü muhtarlığının ve odamızın ortak bir talebi vardı. Tabii hala çalışmalar devam ediyor. Devlet Su İşleri kendi imkanlarınca, kendi iş makineleriyle şu an burada çalışmayı başlattılar. Bu konuda emeği geçen başta Devlet Su İşleri Genel Müdürümüz Mehmet Akif Balta, Devlet Su İşleri 18. Bölge Müdürümüz Osman Erkan, Makine İkmal Şube Müdürü Hayri Gölgeli ve Burdur Devlet Su İşleri Şube Müdürümüz Fatih Deşi'ye, emeği geçen operatörlerimize ve Devlet Su İşleri çalışanlarına sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz. Göller bölgesiyiz. Tabii kuraklıktan en fazla etkilenen bölgelerden bir tanesiyiz. Su mağduruyuz, sularımız kısıtlı. Tabii ki bu alanda 1950'li yıllarda sel kapanı olarak inşa edilmiş bir alan. Yerin altında kaçak, yani düden dediğimiz yapılar var. Bu yapılar vasıtasıyla burada biriken sular denize direkt gidiyor. Hiç kimseye faydası yok. Biz bu alandaki düdenleri şu anda kapattırdık ve böylelikle su tutar hale gelecek. Şayet bu işten sonuç alınırsa geriye kalan, yani şu gözüken alanın belirli bir bölümünde Ar-Ge çalışması yapılacak ki şu anda toprak rutubeti uygun olmadığı için ortalama olarak 60 gündür süren bir çalışma sonlandı. Çünkü toprak sıkıştırması tam uygun olmuyor. Dökme suyla da değirmen dönmüyor. Kamyonlarla suyu taşıyıp sıkıştırma işlemi çok mantıklı değil. Zaten su da yok. Bunun bilincindeyiz. Suların tasarruflu kullanılması noktasında ne kadar bilinçliysek depolanması noktasında da bir o kadar önem arz ediyor. Her damlası değerli. Bu kapsamda biz çalışmaların devam etmesi noktasında Devlet Su İşleri ile koordine olarak görüşmelerimiz devam edecek, istişarelerimiz devam edecek. İnşallah önümüzdeki yıl Planladığımız gibi, düşündüğümüz, umduğumuz gibi çok güzel bir depolama havzası alanı oluşur. Ve böylelikle gerek yeraltı suları bölge olarak, çünkü burada sadece Gündoğdu Köyü'nü ilgilendirmiyor. Uğurluköy, Avdancık, Karapınar, Karaliler köylerine varıncaya kadar bu alanların yeraltı sularının zenginleşmesi söz konusu. Bununla birlikte yeraltı sularının zenginleşmesine mütakiben suyun tarımda ve içme suyunda kullanılması da mümkün hale gelecek. İnşallah güzel olur. Milletimiz, memleketimiz, bölgemiz bu işten faydalı, kazançlı çıkar. Teşekkür ediyorum. Ben tabii burada herkesin emeği büyük dedim ama Gündoğdu Köy muhtarımıza da teşekkür ediyoruz. Günlük geliyor, burada operatörlerimiz de ilgileniyor, emek veriyor. Kendilerine tekraren teşekkür ediyorum. Gündoğdu halkına da bu yatırım inşallah hayırlara vesile olur, güzellikler getirir. Bol bereketli mahsuller olur, kazançlar olur diyoruz.